Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Dünya liderleri her yıl olduğu gibi bu yılda Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantıları için New York'ta. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon toplantılar öncesinde bu yıl gündemin en büyük barış, güvenlik ve insanlık krizi olarak tanımladığı Suriye olacağını vurgulamıştı. Genel Sekreter Suriye'de kimyasal silahların kullanılmasını buzdağının yalnızca görünen ucu olarak nitelemiş ve Suriye'deki acıların sona erdirilmesi şart demişti. Nitekim sabah saatlerinde genel kurula hitap eden isimler de Suriye'yi konuşmalarında geniş olarak ele aldı. Bugün bu konuşmalardan en çok dikkat çeken ikisini ele alacağız bültenimizde. Amerika Başkanı Barack Obama'nın ve Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün genel kurula hitaben yaptığı konuşmalar bunlar. Bu konuda yayınımıza katkıda bulunmak üzere Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünden Alparslan Esmer stüdyomuzda. Alp, önce Başkan Barack Obama'nın konuşmasıyla başlayalım istiyorum. Obama üç temel başlıkla ilgili dikkat çekici açıklamalar yaptı konuşmasında. Bunları Suriye krizi, İran'ın nükleer programı ve Orta Doğu barışı olarak özetleyebiliriz. Senin dikkatini çeken, öne çıkan noktalar neydi Obama'nın konuşmasında?
Evet Selin, evet bu üç temel başlık öne çıktı tabii ki ama en çok öne çıkan burada zaten Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları başlamadan önce de söylüyorlardı. Suriye krizine odaklanılacaktı ki Obama yine konuşmasının önemli bir bölümünü burada Suriye'ye ayırdı. Suriye hükümetinin kimyasal silahların imhasını öngören anlaşmaya uymaması durumunda uluslararası toplumun üzerinde anlaştığı sonuçlara destek verilmesi çağrısında bulundu. Burada Obama ne demek istiyor açıklayabilirim. Başkan burada askeri seçeneğin hala masada olduğunu bir anlamda vurgulamaya çalışıyor. Başkan sadece Amerika'nın kendi çıkarları için değil, tüm herkesin çıkarları için mücadele verdiğini söyledi. Ve yine de Amerika'nın Orta Doğu'daki çıkarlarını korumak için elindeki her türlü imkanı kullanmaya hazır olduğu uyarısında bulundu Başkan Obama. Ve Beşar Esad'ı vaatlerini tutmaya zorlayacak bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararına ihtiyaç duyulduğunu söyledi burada başkan. Obama ayrıca Amerika'nın Suriye'ye 340 milyon dolarlık ek insani yardım da yapacağını söyledi. Bu ek insani yardım burada Suriye'de özellikle iç savaştan etkilenen kişilere, mültecilere ve bu savaştan etkilenen kişilere verilecek insani yardımları oluşturuyor. Tabii ki aslında Başkan Obama'nın konuşmasında burada Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Ban Ki-moon da kurul toplantısının başında bir noktada destek verdi diyebiliriz. Ban Ki-moon da burada Devletlerin Suriye'deki tüm taraflara silah satmaktan vazgeçmesini istedi. Silah satmamasını, silah vermemesini istedi ve buna son verilmesini istedi. Şunu diyebilirim, Obama'nın konuşmasına geri dönersek burada diğer başlıklarda İran konusuydu. İran'ın nükleer programı konusunda Başkan Obama diplomatik girişimlere destek verdi. Diplomatik olarak bu sorunun çözümünde kararlı olduğunu vurguladı ve bu konudaki çabaları yürütmek üzere Dışişleri Bakanı John Kerry'i görevlendirdiğini söyledi Başkan Obama. Bu konuda varılacak bir çözümün önünde büyük engeller bulunduğunu belirtmekle birlikte Obama diplomatik girişimlerin hala denenmesi gerektiğini vurguladı. Orta Doğu konusuna gelirsek Başkan Obama İsrail-Filistin çatışmasını durdurma konusunda kararlı olduğunu söyledi ve tüm uluslararası toplumun barış çabalarının arkasında durma zamanı gelmiştir diye konuştu. Tüm tarafların barış sürecinde risk alması gerektiğini savundu. Ve burada İsrail'le Filistin'e iki mesaj verdi ayrı ayrı. Öncelikle İsrail'in dostları şunu kavramalıdır dedi. İsrail'in güvenliğinin Filistin devletinin kurulmasına bağlı olduğunu, İsrail'in dostlarının bunu kavraması gerektiğini söyledi. Arap devletlerine de seslendi Başkan Obama. Orta Doğu'nun istikrarının İsrail'in güvenliğini tesis edecek iki devletli bir çözüme bağlı olduğunu, Arap devletlerinde bunu kavraması gerektiğini söyledi Başkan 45 dakikalık konuşmasında.
Alp, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarında Başkan Barack Obama'nın hemen arkasından Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bir konuşma yaptı. Gül konuşmasının önemli bir bölümünü Suriye krizine ayırdı yine ve Suriye halkını kendi kaderine bırakamayız diye konuştu. Bu konuşmayı da takip ettin sen. Neler aktarabilirsin öne çıkan noktalar hakkında?
Tabii ki Cumhurbaşkanı Gül'ün konuşmasında da açıkçası ağırlığı Suriye'ye, neredeyse konuşmanın yarısını Suriye'ye verdiğini söyleyebiliriz. Gül burada Suriye krizinin barışçı çözümü için sağlam bir strateji, iyi tanımlanmış, iyi hesaplanmış hedefler belirlenmesi gerektiğini çağrısında bulundu. Suriye'de Suriye halkının kapsamlı bir siyasi çözüm ve Suriye halkının güvenliğinin sağlanması gerektiğini, ayrıca istikrarlı bir geçiş döneminin de başlatılması gerektiğini vurguladı Gül konuşmasında. Suriye halkını senin de dediğin gibi kendi kaderine bırakamayız diye konuştu. Ama bununla birlikte komşularıyla birlikte bir barış arayışı sürdürülmesi gerektiğini vurguladı Cumhurbaşkanı Gül. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve komşularının Suriye'de, komşularının da katılımıyla Suriye'de siyasi bir strateji arama çabalarının başlatılması gerektiğine değindi. Ayrıca Suriye lideri Beşar Esad'a da değindi ama şu ifadeleri kullandı. Siyasi meşruluğu olmayan liderler ortak bir yanılsama içine giriyorlar dedi ve zamanla ülkelerine bir geçiş döneminde ülkelerine önderlik edeceklerine yanlış davranışlarla, sorumsuz davranışlarla zaman kaybediyorlar dedi bu liderler.
Cumhurbaşkanı Gül'ün konuşmasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne de eleştiri vardı. Sorumluluğunu yerine getirmediği yolunda ve saldırgan rejimleri şımarttığını söyledi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin. Amerika ve Rusya'nın Suriye'nin kimyasal silahlarını öncelikle uluslararası denetime devretme ve arkasından imha edilmesiyle ilgili vardığı anlaşmaya Türkiye'nin destek verdiğini söyledi ve kimyasal silahların, özellikle kimyasal silah, geçen ayki Şam'da kimyasal silah saldırısını düzenleyenlerin, sorumluların adalete teslim edilmesi çağrısı yaptı Cumhurbaşkanı Gül. Aynı zamanda kimyasal silahların Suriye'nin asıl sorunu olmadığını da vurguladı. Burada 100 bin insanın neredeyse son 2,5 yıldır öldürüldüğüne dikkat çekti Cumhurbaşkanı Gül. Anlaşma dedi, Amerika ve Rusya'nın vardığı anlaşmanın uygulanması sırasında Esad rejiminin yeni suçlar işlemesine engel olunması gerektiğini söyledi Cumhurbaşkanı Gül. Suriye'nin dışında ayrıca Cumhurbaşkanı Gül Orta Doğu konusuna da değindi. Orta Doğu konusunda Yahudi yerleşimlerinin hala özellikle genişletilmesinin Filistinlerin bir devlet kurmasına engel olduğunu, iki devletli çözüme engel olduğunu söyledi. Filistinlerin yarım yüzyıldır bir devlet kurmaktan mahrum olduğunu söyledi. Ama Cumhurbaşkanı Gül burada Amerika'nın iki devletli çözüm girişimlerini için başlattığı doğrudan görüşmeleri yeniden başlatmak için giriştiği bu çabaları desteklediğini vurguladı. Gül tabii ki diğer uluslararası konulara da değindi. Mesela Kıbrıs'ta çözüm için uluslararası toplumun Güney Kıbrıslı Rum tarafı ikna etmesi gerektiğini, sonuca bağlı, takvime bağlı, sonucu odaklı ve takvime bağlı görüşmeler konusunda Rum tarafını ikna etmesi gerektiğini söyledi. Çözümün tabii ki Türkler ve Rumlara bağlı kaldığını söyledi Cumhurbaşkanı Gül. Ve ama bununla birlikte Türk ve Rumların da koşulsuz bir şekilde hemen gelecek aydan itibaren başlamak koşuluyla görüşmelere başlaması çağrısında bulundu. Selim, burada bir ufak noktaya daha dikkatini çekmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bugün Washington Post'ta bir demeci yayınlandı. Orada yine Suriye konusu öne çıkmıştı burada. Röportajın başlığı Esad gitmeli, yani Abdullah Gül'ün ağzından Esad gitmeli şeklinde bir ifadeye dikkati çekiyor burada. Fakat Abdullah Gül burada tahmin edebilirsin, Abdullah Gül burada buraya gelmeden önce de barışçı çözüm çağrısında bulunmuştu Suriye. Özellikle siyasi çözümü öne çıkarmıştı Suriye krizinin çözümü konusunda ama bu noktada Esad'ın gitmesi gerektiğini de savunuyor çünkü kendi arkasında çok büyük bir katliam bıraktı diyor. Çok fazla insan ölümüne yol açtı diyor. Bundan dolayı da kalmasının doğru olmadığını vurguluyor Cumhurbaşkanı Gül, Beşar Esad'ın Suriye'de bundan sonraki dönem içinde.
Aktardıkların için teşekkürler Alp. Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünden Alparslan Esmer'le Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarında konuşan Amerika Başkanı Barack Obama ve Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün vurguladıkları noktaları konuştuk.
Az önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun sabah toplantılarında öne çıkan konuşmalardan bahsettik. New York'ta uluslararası ilgi bir yandan da İran'ın yeni seçilen Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani'nin üzerinde. Ruhani zirve için New York'a gelmeden önce arka arkaya yaptığı açıklamalarla sempati toplamaya çalışmıştı. Bazı uzmanlara göre bu açıklamalar İran'ın tartışmalı nükleer programı ile ilgili görüşmeleri yeniden başlatmak için bir fırsat. Nitekim Ruhani İran'ın kendisinden önceki Cumhurbaşkanı Mahmut Ahmedinejad'dan daha ılımlı açıklamalarıyla zaten dikkati çekmeyi başardı. Peki bu ortamda İran'ın yeni Cumhurbaşkanı'ndan beklentiler neler? Amerika'nın Sesi muhabiri Meredith Buel bu soruyu uzmanlara sordu.
Hasan Ruhani'nin yaptığı bir dizi açıklama İran'ın ciddi diplomatik görüşmelere hazır olduğu yönünde bir izlenim yarattı. Ruhani, Batı ile ilişkileri geliştirmeye açık olduğu konusundaki son mesajlarından birini Amerikan NBC televizyonuna verdi. İran'ın nükleer silah üretme niyeti olmadığını açıkladı. İran Cumhurbaşkanı nükleer programları konusunda Batı ile anlaşma gücü olduğunu da vurguladı. Ayrıca acele etmek istediğini de söyledi.
İran'ın nükleer sorunu konusunda uluslararası standartlar çerçevesinde hızla çözüm istiyoruz.
İran uzmanı Patrick Clawson'a göre Hasan Ruhani'nin bu açıklamaları Birleşmiş Milletler Zirvesi için New York'a gelmeden önce yapması dikkat çekici.
Ruhani sempati toplamak istiyor, büyük olasılıkla başarılı da olacak. Çünkü Batılılara nasıl hitap edeceğini çok iyi biliyor.
Hasan Ruhani birkaç hafta önce Twitter'dan Yahudi Yeni Yılı'nı kutlayan bir mesaj attı. İran Cumhurbaşkanı bir süre önce nükleer görüşmelerin sorumluluğunu ordu içindeki muhafazakarlardan alıp Dışişleri Bakanlığı'na verdi, bir dizi siyasi mahkumu serbest bıraktı ve Başkan Barack Obama ile karşılıklı mektuplaştı. Daha da önemlisi İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamenei de ülkesinin diplomasiye hazır olduğu yönünde işaretler verdi.
İster diplomasi ister iç politika açısından olsun doğru ve akılcı adımlar atmaya karşı değiliz. Yıllar önce kahramanca esneklik diye adlandırılan kavrama bugün büyük bağlılıkla inanıyorum. Esneklik bazı durumlarda gerekli ve iyi bir şey.
Tahran'ın son zamanlarda tonunu yumuşatması bir dizi uluslararası yaptırımın ardından ülke ekonomisinin kötüleşmesine bağlanıyor. İran riyalinin değeri yarıya inerken İran'ın petrol ihracatı da önemli ölçüde azaldı. Ancak İran uranyum zenginleştirmeye devam ediyor. Tahran hükümeti nükleer programının sivil amaçlı olduğunu savunuyor. Batılı ülkeler ve İsrail ise İran'ın nükleer silah geliştirmek peşinde olduğuna inanıyor. Beyaz Saray basın sözcüsü Jay Carney, Başkan Obama'nın görüşmeye açık olduğunu söyledi.
That he would, as president, be Willing to have bilateral negotiations with the Iranians, provided that the Iranians were serious about.
Başkan, uluslararası toplumun nükleer programdan vazgeçme ısrarına ciddi yanıt vermesi durumunda İran'la ikili görüşmeler yapmak istiyor.
Uzman Patrick Clawson'a göre İran görüşme masasına dönse bile Batı ile anlaşması zor olacak.
And the question is, can we do a deal?
Burada asıl soru bir yandan İran'ın nükleer programının kendileri için önemli gördükleri boyutlarını korurken diğer yandan da nükleer silah geliştirmesine engel olacak bir anlaşmaya varılıp varılamayacağı.
Important parts of the program, at the same time, bar quickly develop nuclear weapons.
İran Cumhurbaşkanı Ruhani New York'ta ikili görüşmeler yapacak, televizyon programlarına katılacak. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Hafta içi Salıdan Cuma'ya Washington'dan sunduğumuz bu bültenimizde Amerika ve başkent Washington'daki son gelişmeleri, dünya gündeminin öne çıkan maddelerini Amerika'nın Sesi'nin deneyimli muhabirlerinin gözünden aktarıyoruz. Bültenimizi TGRT Haber ekranlarından izleyebilir ya da kaçırdığınız bölümlerini ve tüm arşivini internet sitemizde bulabilirsiniz. İnternet sitemiz dışında sosyal medyada da bizi takip edebilir, yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz. Amerika'da siyaset, ekonomi, yaşam ve eğitim konularındaki bloglarımızdan hem gündeme hem de gündemin dışında kalan ilginç konulara dair başlıkları da takip edebilirsiniz. Küçük bir not olarak hatırlatmış olalım. Washington'dan yaptığımız yayının bugünlük de sonuna geliyoruz. İnternette adresimiz amerikanınsesi.com. Bir sonraki programımızda Amerika ve dünya gündeminin öne çıkan başlıklarıyla yine Washington'dan karşınızda olacağız. İyi akşamlar.